Adım Emin Yavaş. Balıkesir Gönen Paşaçiftlik Mahallesi'nde ikamet etmekteyiz. Erdallar on tonluk römorkunu kullanmaktayım. Ee, geçen sene aldım. Ee, biz kuru tarımla uğraştığımız için bizim bu bölgelerde çoğunlukla buğday, ayçiçek, arpa. Ee, bu üç ürün çoğunluk olmakta. Bu üç ürünü de kullandım. Arpa e, on bin elli kilo aldım kantarlı. Buğday da on iki ton, on iki bin yüz kiloya kadar sardık. Ayçiçek de tam olarak doldurmadım ama o da e, altı ton civarlarında ayçiçek almakta. E, Römorkun dengelemesi sistemi falan çok güzel. Yani traktörü arkasına falan hiçbir baskı uygulamıyor. E, Römorkun şase yapısı güzel. E, kullanılan demirin kalınlığı olsun falan gayet güzel, sağlam, etli malzeme kullanılmış her yönünde. E, kapaklarında dahi olsun. Hepsinde etli malzeme kullanılmış. Sağlamlık açısından güzel. Şöyle e, traktörle güzel uyumlu. E, yüklü de olsa boş da olsa traktöre fazla e, bir yük bindirmiyor. Veyahut da yolda giderken traktöre fazla bir zararı yok. Benim gözlemlediğim kadarıyla öyle. Yani bir sene oldu kullanıyoruz ama gayet güzel bir uyumu var. E, fuarda gördük, e, baktık e, işte malzemesi olsun, e, kullanışı olsun hoşumuza gitti. Öylelikle malzeme kalitesi yönünden iyi geldi. Öylelikle değerlendirdik. Kamyonlar gibi yapılmış. Bir tek koldan mesela arka kapağı açabiliyorsunuz, boşaltabiliyorsunuz. Yani hem aşağı hem yukarı açılması var. Güzel. E, bir tekrardan ufak kapağı var elazon için, yani dökmek için, yayılmaması için ürünün ufak kapağı var. E, güzel kullanışlı yani e, sabitleyebiliyorsunuz da kapakları. İstediğiniz kadar ürünü ve dökebiliyorsunuz yani yavaş veyahut da çok. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık. Güzel. Yani servis de çok iyi. E, oyalama veyahut da bekletme gibi bir şey olmuyor. Hemen sizin sorununuzu çözüyorlar. Yani alacak arkadaşlar da bence pişman olmazlar.